Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi öncelikle stand fuarınız hayırlı olsun diyelim. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederiz.
Sizi bir tanıyalım kısaca beyefendi.
Ee, Levent Çokoy ismim. İşte Global Wire Harness Savunma Havacılık kurucu ortaklarındanım.
Güzel.
Ee, iki bin on dokuz Ocak ayında kurulmuş bir firmayız. Dördüncü yılımıza girmek üzereyiz. Savunma sanayi sektörüne hizmet vermek için e, koşturuyoruz, çalışıyoruz.
Var gücünüzle çalışıyorsunuz. Evet. Peki, şimdi standlar, fuarlar tabii bu işin aynasıdır temel. Hem yurt dışı müşteri portföyünün genişlemesi hem yeni müşterilerin ortaya çıkması için kendi ürünlerinizi daha iyi tanıtmanın noktalarıdır.
Evet.
Beklentileriniz neler fuar ve sonrası için?
Ya beklentilerimiz tabii ki e, Türkiye pazarına zaten hakim olduk. Hedefimiz Türkiye'yi yurt dışına da e, tanıtmak ve yurt dışına e, ihracatımızı arttırmak. Hedefimiz bu. E, pandemi sonrası zaten artık biraz hareketlilik başladı. Biz de orada fuarlar olsun, tanıtımlar olsun onlarla hizmet vermeye çalışıyoruz.
Güzel. Sektör olarak ne yapıyorsunuz? Şimdi onu tam olarak açalım ve kime hitap ediyorsunuz?
Şöyle, sektör tabii ki herkes bu biraz yabancı gelecek. Harness üretim dediğimiz kablaj üretimi yapıyoruz. Nereye yapıyoruz? Bu askeri araçlar, işte zırhlı araç olur, roket sistemi olur, gemi platformu olabilir, tank olabilir. Bunların içindeki sistemlerin birbirlerinin haberleşmesini sağlayan e, kablolamalarını yapıyoruz. Yani insanın bir sinir sistemini düşünün.
Bir vücudumuzun, evet, iç organı.
Biz onu yapıyoruz aslında ve işimiz e, emek yoğun bir iş. İnsan emeği çok fazla, makine olayı yok. O yüzden kalite isterlerimiz çok yüksek. Çalışanlarımızın tamamı sertifikasyonlara tabi, bu askeri tip, askeri sertifikasyonlara tabi.
Hmm. Evet, evet.
Onlar olmadan çalışamıyorsunuz. Bir nevi ehliyet, ehliyetsiz insan çalıştıramıyorsunuz.
E, yeriniz Ankara'da.
Yerimiz Ankara'da.
Uzman bir kadro var.
yüz kişilik bir ekibimiz var. Ee, Batıkent tarafında yerleşkedeyiz.
Güzel, güzel.
Ee, üç bin metrekare kapalı alanda hizmet veriyoruz.
Kapalı alanda güzel. Peki şimdi bu arz talep dediğimiz çalışmanın dışında Ar Ge size mi ait? Geliştirmek.
Ar Ge, e, ta, evet, evet öyle ve sorun da yok.
Çünkü o kadar yelpaze var ki sizde geniş yani.
Yani zaman zaman müşterilerimize tasarım desteği de veriyoruz. Kendi tasarımlarını üretim haline getirip üretim de yapıyoruz. Yerleştirme ve millileştirme konularına da çalışıyoruz şu aşamada. Yurt dışından işte gerek ambargo yenmiş ürünler olsun, onları yerleştirme konusunda çalışan bir tasarım ekibimiz var.
E, bu işin diyelim sizden hizmeti biz aldık sektörel olarak. Montaj aşamaları falan size mi ait?
Tamamen işçilik bize ait. E, malzemeler ne yazık ki şu anda military, yani askeri standartları olmasından ve Q P L denen bir standarda tabi olduğundan dolayı yurt dışından geliyor. Ama tamamen biz burada bildiğiniz makaradaki kabloyu burada işte resimlerde de gördüğünüz gibi harness dediğimiz kablaj haline getirip biz direkt sistemlere takabiliyoruz.
Evet. Çok güzel. Garanti ne veriyorsunuz? Destek hizmetlerinizin içerisinde var mı?
Tabii ki yani sonuçta bir yaptığımız ürünlerin her zaman arkasında oluyoruz ki ürünlerin hepsi I P C standardı dediğimiz özel askeri standartlara uygun üretildiği için e, satış destek konusunda tamamen yani arkasındayız ürün sonuna kadar.
Evet. Fuar ve sonrası için beklentiniz yurt dışı ağırlık mı olacak biraz?
Yani fuar mı beklentilerim tabii ki yurt diye Türkiye'deki tüm savunma sanayi firmalarımızdan ihtiyaçlarına talep olmak, aynı zamanda yurt dışındaki bu pazara hizmet vermek.
İhracat. Evet, hayırlısı olsun diyelim. İnşallah hedeflediğiniz noktaya ulaşırsınız.
İnşallah amacımız o.
Güzel de, güzel de görüşmeleriniz olmuştur iki gün içerisinde.
Evet, çok yoğun yoğun görüşmelerimiz oluyor.
Fuar nasıl gidiyor?
Ee, çok iyi. Bugün biraz daha kalabalık tabii ki. Ee, bakalım yani askeri platformlarda da geliyorlar.
Yeni görüşmeler, askeri platformlar.
Tabii tabii yani firmalar bu gibi fuarlar hani e, tanışmak için iyi oluyor.
İyi bir nokta.
Kendi isteklerini burada direkt hani görebiliyorlar. Bizim yaptığımız kabiliyetlerimizi tanıtıyoruz. Onların da isteklerine cevap verebiliyorsak zaten buluşma noktamız bu.
Evet, evet, hayırlısı olsun diyelim. Peki geçmişten bugüne sizi tercih eden müşteri portföyünüze neler aktarmak istersiniz? Bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
Yani tabii ki sonuçta e, bizim dört sene olduk. dört sene zarfında bu Aselsan, Roketsan ve e, TÜBİTAK olsun diğer tüm sanayi kurum, savunma sanayi kuruluşları bizi destekledi ve bugüne getirdi. Ve onların desteğiyle büyümeye devam ediyoruz. Sonuçta biz de onların bir zincirinin bir halkasıyız.
Evet, onlara teşekkür ediyoruz.
İnşallah teşekkür ederiz hepsine de.
Peki ben size, e, ortağımıza, çalışanlarınıza başarılar diliyorum. İlerleyen zamanda inşallah markamızın büyüme yolunda farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederiz. İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.